Tesisimiz Haziran ayında kurduk, başlattık. Çeşitli etkinliklere yer verdik. Futbol, bubble soccer yani balon futbolu her kesime hitap ettiği için genç, orta, çocuk, yaşlı, eğlence, adrenalin yüksek daha çok tercih edildi. Biz de buna yöneldik ve hala devam ediyoruz. beşe beş, altıya altı, tek kural kural yok. Çarpmak, devirmek, yuvarlanmak, birbirine faul yapmak her şey serbest. Tamamen korunaklı balonlarımız. Hiçbir şekilde sakatlık söz konusu değil. Ordu'da yok, Karadeniz'de yok. E, Türkiye'de sadece iki yerde olduğunu biliyoruz. İzmir ve İstanbul. E, üçüncü de biz olduk zaten. Biz başlangıçta sadece futbolla başlamıştık. Halı saha konseptiyle. İşte futbol, sonra turnuvalar, futbol okulunu kurduk. Peşine bubble soccer'ı getirdik. Aynı zamanda halı sahamızın yan tarafını açık hava kafe düzeyine dönüştürdük. Burada da dondurmadan tutun sıcak soğuk içecekler, yiyecekler, istediğiniz gibi. Bitişiğimizde zaten güzel bir plajımız var. Halk oradan faydalanabiliyor, müşterilerimiz oradan faydalanabiliyor. Gerekli yardımı yapıyoruz. Yani herkes çok memnun. E, hafta sonu, hafta içi her gün gelinebilecek bir konsept burası. Bütün halkımızı, Ordu halkımızı, Giresun, Samsun, Trabzon bu güzel enerjik tesisimize bekliyoruz.